Bak bunu da sormuşlara hoş geldiniz. Ailemizin cinsel danışmanı Berrak Su Yılmaz'la yeni bir programımıza merhaba diyoruz.
Merhabalar.
Merhabalar. Dış ses.
Dış ses.
<laughs> Yok, iç ses, özür dilerim. Sana bundan sonra iç ses diyoruz.
İç ses.
İçimizin sesi.
Bundan sonra ben dış ses değil, iç ses.
Yüreğimizin sesi. Mikrofondan zıpladın mı sen hiç? O nasıl vurdum ben oraya öyle?
Mikrofona geldi direkt.
Tamam. Şimdi canlı canlı aldığımız bir soru var. Canlı canlı aldığımız bir soruya gelmek istiyoruz.
Evet, nedir o soru?
O canlı canlı aldığımız soru bir bayan danışanımızdan. Cinsel ilişki esnasında keyif almamak, cinsel ilişkiye girerken acı çekmek, cinsel ilişkiye girerken isteksizlik neden olur? Öncelikle canım hatunlar, sağlık kontrollerine gidiyor musunuz? Kendinize bakıyor musunuz? Kokunuzla aranız nasıl? Temiz misiniz? Ara ara mı hatırlıyorsunuz? Onu boşaltmak için mücadele mi ediyorsunuz? Yoksa aman olsa da olur, olmasa da olur diye bir kokunuz mu var üstünüzde taşıdığınız? Çünkü o sizin yaşam sevinciniz aslında bakacak olursanız. Ve biz kadınların yüzdeye vuracak olursak 90-95 o civarlarında polistik over kistlerimiz var. Çikolata kistlerimiz var. Üretilen kistlerimiz var devamlı. Stresli olur, adet düzensizliği olur, dışarıdan bilmem neyle olur. Bin bir türlü nedeni var bunun olmasına. Normal şartlar altında oldu olmadı diye ben size soğan suyunu önermek çok çok istiyorum. Lakin soruya tekrar dönüş yapmak istiyorum. Cinsel ilişki esnasında içeri girerken hissettiğin his, ağrı hissi genellikle içerideki kistin büyümesinden olur. Yani sadece vajinismus falan değildir bu. Sadece olayı vajinismusa bağlamayın. Vajinismus geçmişiniz yoktur sizin. Cinsellikle ilgili bir tecrübeniz yoktur sizin. Anlatımlarından bir korku olduysa onu da vajinismusa sokmayın mümkünse. Elinizden geldiğince kendinizi bu konuda geliştirin. Doktora gidin, kontrolünüzü yaptırın. Ağırlıkta kist çıkıyor. Kist ağrısı, kist sancısı, kuruma yapıyor, cinsel isteksizlik yapıyor. İlişkiye girerken ağrı yapıyor. Evliyseniz az önce anlattığım da gibi diğer programlarda, diğer bölümlerimizde anlattığım gibi kadının bir görevidir erkeği tatmin etmek. Yani kocasını tatmin etmek. Doğal olarak hani hem kocanı tatmin etmek zorundasın hem de acı çekiyorsun. Muhakkak. Muhakkak bir jinekolog tedavi al. Orada ne oldu, ne çıktı, bütün testlerini, simir testlerini falan zaten klasik 6 ayda bir yapılması gerekiyor ama herkes 6 ayda gitmiyor. Ben gittiklerini falan zannetmiyorum. Ne yap et, kontrolde tut acılı ilişki yaşıyorsan. Ve eğer ki kistin varsa benden size bir bilen tavsiyesi. Soğan kaynatın, 3 ayda bir soğan suyu için. Bir 15 günlük falan. Adetin 3. gününden itibaren yapmanız gereken bir bölüm bu. Soğanı, normal soğanı haşlayın. Bir tane şu baş şeklinde küçük soğan çorba tenceresinin içerisinde sabah akşam, sabah akşam ondan toplasan 4 bardak çıkar. Sabah akşam, sabah akşam böyle bir 15 gün temizleyin, 3 ay mola verin. İçinizdeki kistleri temizleyecek, rahminizi temizleyecek, baştan aşağı mikrop ne var ne yok temizleyecek. Doktora gidip bacağı açıp göstermek falan istemiyorsanız muhakkak bunu yapın. Baştan aşağı antibiyotik olduğu için bağışıklık sisteminizi güçlendirecek.
Berrak, ben bir soru soracağım.
Hı hı.
Bazı insanların penisi yamuk oluyor.
Hı hı.
Bu nedir? Bir çözümü var mıdır bunun? Veya bu yamuk olduğu zaman içeri girdiği zaman karşı tarafa acı verir mi?
Hayır, acı vermez. Aksine zevk verir. <chuckles> Hı hı.
Ha, ben bunu bilmiyorum. O zaman yamuk olanlar daha mı şanslı oluyor?
Evet, zevk verir. Ya yamuk olanlar daha şanslı ama görsel olarak dik durmadıkları için özgüvenleri eksik oluyor.
Hmm.
Yamuk olma ihtimali belki bir diğer programlarda da anlatmışımdır bunu. Devam başıma gelen bir şey çünkü. Sünnet olurken yanlış kesim, doktor hatası. Cinsel ilişkiye girerken hızlı, seri cinsel ilişki neticesinde kıkırdağın kırılması. Kıkırdağın kırıldığını anlamamak, acıyı çekip morlaşmasını izleyip ama doktora gitmeye utanıp uzun bir süre ilişkiden uzak kalıp onun kıkırdağın kendi kendine kaynamasını sağlaması neticesinde olan şeyler.
Yani yamuk olması doğuştan olan bir şey değil mi?
Doğuştan olduğunu zannedersin çünkü o kadar küçüksün ki sünnet edildiğin zaman onu doğuştan olarak gelmiş olarak varsayabilirsin. Halbuki yanlış sünnet hatası, yanlış kesim hatası.
Hmm. Yani bu doğuştan olan bir şey değil, sonradan
Yok, doğuştan parmaklarımız kırık doğmuyoruz. Genellikle düz doğuyoruz. Bir sonradan yamultuyoruz bir şeyleri. Aynı bu şekilde düşün. Yani az önce danışanlarımızdan bir tanesi yine şey söyledi. Çok komik. <chuckles> Sevgilisinin çünkü normal. <chuckles> Penisi. Ama mastürbasyonu sağa doğru çektiği için sağ yamulup geliyormuş. <laughs> Sağa yamulup gelen penis.
sağa doğru yaptığı zaman sağa mı çekiyor?
<laughs> Ay çok üzüldüm.
<laughs> Yani öyle bir şey olması mümkün mü?
Neden olmasın yahu? Şimdi şöyle bir düşündüm de çok aptalca bir şey yani adamın çünkü normalde dümdüz <chuckles> ama sağ mastürbasyonu sağa yapıyor, sağa çekiyor.
Hayır be, mümkün değil ya. Evet.
Yolma amına koyayım bu tamam mı bu?
Onu bir o zaman rot balans ayarı yaptıralım.
Ama yani kız bilinçli söyledi ne? <chuckles> Ne yapıyorsunuz, siz mastürbasyon yaparken sağa çeken penisleriniz mi var? Çok komikti.
Ya
<chuckles> Diyor ki, hani şey olarak söyledi. Arkadaşım çok özür diliyorum, dinleyeceksen güldüğüme bakma olur mu? Sen de gülmeye devam et. Yani uzun süre ayrı kalıyor. Uzun süre ayrı kaldıktan sonra birleşirken çükünün sağa doğru çektiğini görüyor. Yanlış mastürbasyondan.
Yanlış mastürbasyon.
Cinsel danışmanım.
Doğrusu nasıl oluyor?
Aşağı yukarı doktorlarla çok iyi diyalogtayım. Jinekologlarından tut bilmem neyine kadar. Çok iyiyim ama doktorlardan bile <laughs> böyle bir şey görmedim, onu bilemedim. Sağ mı çekiliyor lan? Otoban mısınız? Otobanda mı yürüyorsunuz? <laughs> Sik çekiyorsunuz? Otobanda mı sürüyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Çok komikti.
İyiymiş.
Çok komikti. Sağ çeken sik.
Çok komik.
Sağa çekiyor. Ama normalde düz.
O ya 31 ile bir sik nasıl sağa çeker ki?
Ama no, işte ben de onu anlamadım. No, hayır, normalde düz ama ayrıldıktan sonra uzun bir süre
Olmaz ki öyle bir şey. Yani bayağı bir uğraşman lazım yani. Böyle bükmen lazım.
Valla otoban yolu gibi çiftleşiyorsanız haber verin. Biz de nereye çekeceğimizi bilelim.
Değil mi? Ona göre. <laughs>
Çok komikti ya. Ailenizin cinsel danışmanı değilse güldürmeyeceğiz demedik siz.
Evet.
Çok komikti bu. Yeni bir programda merhaba diyeceğiz tekrar. Teşekkürler.